Satışı arttırmanın yolları ilk önce doğru hedef müşterilerin bulunmasından geçer. Doğru hedef müşterileri bulunduktan sonra satış sonrası CRM dediğimiz, Customer Relation Management dediğimiz müşteri yönetimi ilişkileri, satış sonrası servis hizmetleri bu noktada çok önemlidir. Doğru reklam planlaması, fark yaratılması, satış temsilcilerinin, danışmanların ekiple uyum içerisinde, ahenk içinde olması ve satış temsilcilerinin kendilerini marka olarak görüp üzerlerinde, projelerin üzerinde çok sıkı çalışması gerekiyor. Satış bir süreçtir. Bu süreçte promosyon vardır, arttırımda, satış arttırımında reklam vardır. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Zamanında promosyonlar, reklamlar yapmak gerekiyor. Ama en önemlisi, esasında burada can alıcı nokta, her satış temsilcisinin sattığı ürünü ya bilmesi ya da o ürünü evinde, şirketinde kullanabiliyor olması gerekiyor. Çünkü insanlar sattıkları ürünleri ne kadar çok iyi bilirlerse, kullanırlarsa o kadar karşı tarafta sunumları esnasında rahat oluyorlar. Harvard İş Okulu'nun yaptığı bir araştırmaya göre kişiler %30 ile %35 arasında ilerleyebiliyorlar eğitim noktasında. %70 genetik olarak DNA'mızdan gelen bir algı içerisinde oluyoruz. Bizim kıstasımız %35 olduğu için de satışı arttırmanın bir yolu da şirketlerin satış elemanlarını, danışmanlarını, yönetmenlerini sertifikasyon programlarına göndermeleri, eğitim programlarına göndermeleri, uzman kişilerden satış eğitimi almaları gerekiyor.